Tarihi Misi Köyü'ndeyiz. Bursa'nın meşhur lezzeti olan cantı özel formülleriyle eşleştiren Cantıkçı'dayız.
Keman olmuş o yarimin kaşları.
Bursa'nın bu tarihi Misi köyüne ve tarihi Misi Cantıkçısına hoş geldiniz.
Bir omuzdan bir omuza saçları.
Misi Cantıkçı olarak yaklaşık yedi aydan beri hizmet veriyoruz. Bunun öncesinde Bursa'da yaklaşık yirmi seneden beri hizmet vermekteyiz. Çeşitli şubelerimiz bulunmakta. Tarihi Misi köyüne yedi ay oldu buraya açılalı. Bilindiği üzere tahinli pidesi meşhurdur. Biz de Misi Cantıkçı olarak Bursa'mızın bu yöresel, yerel lezzeti tahinli pideyi kendimize uyarladık. Kendimiz hazırladığımız tahin fıstık karışımını hamurun içine koyuyoruz, üstünü kapatıyoruz ve üstüne çörek otu, susam, üstüne tereyağı ve en sonunda pekmez ve üzerine cevizle birlikte süslüyoruz.
Kül oldum aşka da düşeli a benim, esmer güzeli yarim ile bahçede gezelim. Hamamın üçtür kurnası, hamamın üçtür kurnası, üç.
Biz Misi Cantıkçı olarak farkımız şöyle oluyor. Biz bir kere Bursa'nın tarihi bir köyündeyiz. Mekan olarak çok butik, çok şirin bir mekana sahibiz. Bir de Bursa'nın bu yerel, yöresel lezzetini biz en güzel malzemeleri, en iyi malzemeleri kullanarak meydana çıkartıyoruz. Kullandığımız ürünlerde etimizi kendimiz üretiyoruz. Hamurumuzu en güzel unlardan elde ediyoruz. Dediğim gibi bu cantığımızın özelliği dışının çıtır, içinin yumuşak olması ve damakta güzel bir lezzet bırakıyor.
Bursa'da gezer.
Misi Cantıkçı olarak biz süt helvamızı bulunduğumuz köyde doğal köy sütünden elde ettiğimiz bir süt helvamız var ve kendimiz yapıyoruz. Bunu fırınımızda üzerine yakıp üzerine ceviz ve tarçın eşliğinde servis ediyoruz.
Ah, hop hop. Selam. Sana selam. Hop hop. Aman bir hercalim var her kime. Aman klarnet çalan Yılmaz'a. Ho ho.
Bursa'nın yöresel lezzeti olan cantığı biz Misi Cantıkçı olarak biraz daha çeşitlendirmek istedik. Normalde bilindiği üzere cantık kıymalı olarak sunuluyordur. Biz bunun üzerine biraz çeşit yaptık. Kuşbaşımızı koyduk, kıymamızı koyduk. İçine çeşitli kendimizin bize has olan baharatlarını koyuyoruz. Üzerine kaşar atıyoruz ve sucuk eşliğinde muazzam bir lezzeti müşterilerimize sunuyoruz. Biz Misi Cantıkçı olarak yeni yeni ürünler sunmak açısından çalışmalarımızı yapıyoruz. Ya biz de dedik ki Misi Cantıkçı'ya özel bir spesyal bir lezzetimiz olsun. Açıkçası pidenin üstüne kuşbaşı, kıyma, işte pastırma, sucuk ve üzerine en son attığımız yumurta ile birlikte gayet doyurucu ve mükemmel bir lezzet olarak ismini de Osmanlı koymamızın nedeni insanların böyle geçmişe dair bir izler bulduğu bir pide sunmak istedik. Bizler Misi Cantıkçısı olarak Bursa'nın bu tarihi Misi köyüne, bu güzel mekana, bu güzel lezzetleri denemeye hepinizi bekliyoruz.